Hayvan yetiştiriciliğinde önde gelen yerlerden İzmir'in Bergama ilçesinde meraya dökülen lağım suyu tepkiye yol açtı. Kanalizasyon sistemine bağlanmadan kırsal Kadıköy Mahallesi merasına akıtılan lağım suyu insan ve hayvan sağlığını tehdit edecek düzeye ulaştı. Mahalle sakinleri süt ürünleriyle ünlü ilçede hayvancılığı da etkileyecek seviyeye varan kirliliğe acil çözüm bulunmasını istiyor.
Merada kirlilik var, foseptikten kötü koku yayılıyor. Görüntüler İzmir'in Bergama ilçesine bağlı Kadıköy mahallesinden. Geçmişte ana kanala bağlanmak yerine hayvanların otlandığı meraya bırakılan lağım suyu insan ve hayvan sağlığını tehdit ediyor.
yirmi yıl önce yapılan bir kanalizasyon bu hale geldi. İlgilenen olmadı. Hayvanların ölümü, insanların süt ürünlerini kullanamama gibi bir takım şeyleri, sorunlarımız var. Yani pis kokular var, sinek var.
Hayvanları ayrı bir bölüme kapatıyoruz. Havalar ısındığı için bu sudan içmek isteyeceklerini düşündüğümüz için ayrı bir alanda tut- tutuyoruz. Her günde bir kişi başında bekliyor, onlara refakat ediyor akşamüstü evlerine dönmeleri için. Çünkü hayvanlar batıyorlar, bataklık oluştuğu için.
Foseptik nedeniyle mahallede hayvan kayıpları da yaşandı.
Eve giderken hayvanlarımız benim kendi iğnem girdi lağımın içine. Zor zahmet çıkartabildik ama yaşatamadık. Ölümle sonuçlandı.
Sabah hayvanlarımızı saldık, işte sığıra geldiler. E, akşam geldik almaya. Hayvanımız şey zehirlenmiş olarak geldi.
Kadıköy Mahallesi'ndeki merada yaşanan bu foseptik sorunu hayvansal üretimi de olumsuz etkiliyor. Mahalle sakinleri, özellikle de üreticiler bu soruna bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Mandalarımıza evde bakmak zorundayız. Biz meramıza niye salamayalım? Biz hayvancı insanlarız. Muhakkak buradan geçiniyoruz. Evde hayvan bakmak çok güç kızım. Biz burayı salsak işimiz daha güzel olacak.
Bu pis akıntının buraya aktığından dolayı biz süt, yoğurt, peynir tüketemiyoruz. İçimize sinmiyor. Rezil bir şekilde buralar.
Mahalle sakinleri bin dokuz yüz doksan yedi yılında örnek köy seçilen Kadıköy'ün eski güzel günlerine dönmesini istiyor.